Yıl bin dokuz yüz doksan sekizdi. Ben o zamanlar yirmi iki yaşında fotoğrafçılıkla ilgilenen kendi halinde bir üniversite öğrencisiydim. İstanbul'un o zamanlar hala sessiz köşeleri vardı. Kadıköy'ün arka sokaklarından birinde terk edilmiş bir apartman hakkında duyduğum söylentiler dikkatimi çekmişti. Burası bin dokuz yüz altmışlarda yapılmış eski bir konuttu. Söylentiye göre apartmanda son oturan aile bir gece evin içinde çıldırmış, baba karısını ve iki çocuğunu öldürdükten sonra kendini asmıştı. Cesetler haftalar sonra bulunmuş, evde o günden beri kapalı kalmıştı. Mahalledekiler geceleri pencerelerden silüetler gördüklerini, uğultular duyduklarını söylüyordu. Başta efsane sandım. Sonuçta eski binalar, eski ölümler ve korku hikayeleri. Hepsi birer şehir efsanesiydi, değil mi? Ama zihnimin arkasında bu binayı fotoğraflama düşüncesi vardı. Belki bir proje, belki bir sergi, belki de sadece korkunun nasıl bir duygu olduğunu hissetmek içindi. Bir cuma akşamı fotoğraf makinemi, yedek pilleri ve bir el fenerini aldım. Binaya vardığımda hava çoktan kararmıştı. Sokak lambalarının titrek ışığı apartmanın girişini zor seçiyordu. Kapısı paslıydı ve biraz zorlayınca gıcırtıyla aralandı. İçeride ağır bir nem ve toz kokusu vardı. Merdivenler kırık döküktü. Duvarlardaki duvar kağıtları yer yer kalkmış, altındaki rutubet lekeleri siyaha dönüşmüştü. Fotoğraf makinemle ilk kareleri çekerken kalbim deli gibi atıyordu. Sanki her an birinin arkamdan nefesini hissedecekmişim gibiydi. Ama kendime bu sadece korku deyip durdum. Korku aklımızın oyunudur, değil mi? İkinci kata çıktığımda uzun zamandır dokunulmamış tozla kaplı bir koridor karşıladı beni. Kapılardan birinin aralığından içeriği fotoğrafladım. Flaş patladığında bir anlık yansıma gördüm. Gözlerimle baktığımda kimse yoktu. Işık oyunları dedim kendi kendime. Yine de içim huzursuzdu. Üçüncü kata çıktığımda hava daha da ağırlaştı. Sanki nefes almak zorlaşıyordu. Tam o sırada koridorun sonundaki kapının yavaşça kapandığını gördüm. Kimse yoktu. İçimdeki korku mideme saplanan soğuk bir bıçak gibiydi. Ama geri dönmek istemedim. Merakımdan çok aptal bir cesaretle o kapıya yürüdüm. Kapıyı açtığımda burasının olayın yaşandığı daire olduğunu fark ettim. Duvarlarda hala aileye ait sararmış fotoğraflar, yerde oyuncaklar, devrilmiş bir masa. Sanki birileri hala yaşıyormuş gibi dağınıktı. Salonda tavana hala ip bağlıydı. İpe bakarken içim çekildi. Bir anlığına bir fısıltı duydum. Buradasın. Çok hafifti. Kafamı çevirip kim var orada dedim. Cevap yoktu ama fısıltının yankısı hala kulaklarımdaydı.
Fotoğraf makinemle odanın her köşesini çektim. Her flaş patladığında bir anlık gölgeler duvarlarda dans ediyordu. Sonra tam mutfağa dönerken yanımdan bir şeyin geçtiğini hissettim. Soğuk bir rüzgar gibiydi. Ama tüm pencereler kapalıydı. Birden tavan arasından bir ses geldi. Çatının tahtalarının gıcırdadığını, birilerinin sürünür gibi gezindiğini duydum. Adımlar yavaş, neredeyse kasıtlıydı. İçimde bir panik yükseldi. Kaçmak istedim ama ayaklarım beton gibi ağırlaştı. El fenerimi tavana tuttum. Bir an için tavandaki küçük kapaktan bana bakan bir çift göz gördüm. Gözler simsiyah ve derin boşluk gibiydi. Donup kaldım. Gözler kayboldu. Birkaç saniye sonra kapaktan kirli, kuru bir el sarktı ve yavaşça geri çekildi. Artık dayanamayıp arkamı dönüp koşmaya başladım. Merdivenlerden inerken birden arkadan duyduğum ses hala kulaklarımda. Gitme. İlk kata geldiğimde ayağım kaydı, yere düştüm. El fenerim elimden fırladı. Yerden doğrulurken kapının önünde silik bir kadın silüeti gördüm. Beyaz, lekeli bir elbiseyle. Yüzünü göremedim. Saçları yüzünü örtüyordu. Bana doğru bir adım attı, dona kaldım. Fotoğraf makinemle refleksle bir kare çektim. Flaş patladı ve bir anlığına her şey beyaz oldu. Sonra görüntü yok oldu. Kadın gitmişti. Hemen kapıdan dışarı fırladım. Nefes nefese kaldırımda dizlerimin üstüne çöktüm. Eve döndüğümde titriyordum. Kendime hala gördüklerin gerçek değildi diyordum. Sabaha kadar uyuyamadım. Ertesi gün cesaretimi toplayıp çektiğim fotoğraflara bakmaya başladım. İlk başlarda normaldi. Boş odalar, tozlu koridorlar ama sonra o flaş patlayan kareye geldim. Fotoğrafta kapının önünde net bir şekilde duran kadını gördüm. Yüzü hala saçlarıyla örtülüydü ama yanında dizlerinin dibinde iki çocuk silüeti daha vardı. Çocukların yüzleri solgundu, sanki bana bakıyorlardı. Ve hepsinin arkasında tavandan sarkan bir gölge. Uzun boylu, boğazına ip dolanmış, sallanan bir adam. Fotoğrafa ne kadar baktığımı bilmiyorum ama ne zaman gözlerimi kapasam hala o siyah gözleri, soğuk fısıltıyı ve "gitme" diyen sesi duyuyorum. Bugün o apartman hala orada. Hiçbir şey değişmedi ama ben değiştim. O günden sonra bir daha gece yalnız fotoğraf çekmedim. Çünkü artık biliyorum ki her şey akılda bitmiyor. Bazı şeyler orada, karanlığın içinde bizi bekliyor.